Evet, merhaba arkadaşlarım, ben Servan Hoca, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, mini tarih denemesi çözümlerimiz devam ediyor. Dün itibariyle arkadaşlar denemenin ilk yarısını attık. Yani ilk on dört sorusunu sizlerle paylaşmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yeni şeyler öğrenelim ve bildiklerimizi de hatırlayalım değerli arkadaşlarım. on beşinci sorumuz şu. Diyor ki Ankara'da T B M M'nin açıldığı dönemde İstanbul'da Bekir Ağa bölüğüne baskın düzenleyip orada tutuklu bulunan vatansever ve aydınları kurtarıp onların Ankara'ya geçmelerini sağlayan ve Mustafa Kemal'in Nutuk'ta kendisinden övgüyle söz ettiği Kuvayi Milliyeci aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi cevabı veririz arkadaşlar, o sorun değil. Ama önce şu paragraftan almamız gereken bilgileri alalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı dönemde İstanbul'daki Bekir Ağa bölüğüne kendisi baskın yapmış. Oradaki vatanseverleri Bekir Ağa bölüğünde esaretten kurtarmış. Yetmemiş, o vatanseverleri Ankara'ya geçirtmiş ve Mustafa Kemal Nutuk'ta da kendisinden gayet güzel bir şekilde bahsetmiş. Kimdir bu değerli arkadaşlarım? Yahya Kaptan'dır değerli arkadaşlar. İstiklal yolu aracılığıyla vatanseverleri Ankara'ya da taşımıştı. Buradaki arkadaşlar Hamdi Bey İstanbul'un resmen işgalini Mustafa Kemal'e ileten kişi. Kılıç Ali Bey Maraş'ta ve Antep'te iki yerde de mücadele eden Kuvayi Milliyeci. Mustafa Kemal'in gönderdiği bir subaydı aslında. Topal Osman Giresun'da, İpsiz Recep'te Rize'de arkadaşlar Kuvayi Milliye Teşkilatı adına mücadele eden kişiler. Peki. Yeni sorumuza bakalım. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıktıktan sonra gerçekleştirdiği faaliyetler İstanbul hükümeti tarafından memnuniyetle karşılanmamış. Ve önce Mustafa Kemal'i İstanbul'a geri çağıran İstanbul hükümeti daha sonra Mustafa Kemal'i görevden almıştır. İstanbul hükümetinin Mustafa Kemal'i İstanbul'a geri çağırması ve görevden alması sırası, sırası ile aşağıdaki gelişmelerin hangilerinden sonra gerçekleşmiş? Şimdi aslında bildiğimiz iki şeyi uzatmış arkadaşlar. Şu. Diyor ki Mustafa Kemal'i ilk kez hangi olaydan sonra geri çağırdılar? Hangi olaydan sonra görevden aldılar ki görevden alacakları haberi geliyor. Mustafa Kemal kendisi istifa ediyor değil mi? Sine-i millete geri dönüş yapıyor. Peki ilk kez hangisinden sonra çağırdılar? Havza Genelgesi. Daha sonra nereden çağırdılar? Amasya Genelgesi'nden sonra çağırdılar. Ve her iki çağırmada da, İstanbul'a geri çağırmada da Mustafa Kemal Paşa ne dedi? Beni bu göreve padişah atamıştır ancak padişah alabilir dedi. Buradaki ilk geri çağırmadan sonra gitmedi. Burada tekrar geri çağırdılar Amasya'dan sonra gitmedi. Haber geldi. Paşam seni görevden alacaklar diye haber geldi. O da istifa etti ve Erzurum'a sivil kimliğiyle gitmiş oldu değerli arkadaşlar. Bu arada bir sürü kongre var ve biz hemen şunu da hatırlatalım. Biliyorsunuz bin dokuz yüz on dokuz yılına kongreler yılı denir değerli arkadaşlar, değil mi? Onu da hatırlatmış olalım. Yukarıda verilen devlet hizmetlerinden hangilerinin ilk kez bakanlık düzeyinde örgütlenmesi birinci T B M M tarafından gerçekleştirilmiştir? Bakın şimdi soruyu anlamak çok önemli. Şimdi burada üç tane bakanlık var. Şunlardan bir tanesi ya da belki birden fazlası arkadaşlar İlk kez bakanlık olarak birinci meclis döneminde gerçekleşmiş. Yani Osmanlı'da böyle bir bakanlık olmayacak. Tamam. İlk kez birinci mecliste gelecek. Osmanlı'da Bayındırlık Bakanlığı vardı. Nafia Bakanlığı da derlerdi.
Eğitim Bakanlığı vardı, Maarif yani. Ama Osmanlı'da arkadaşlar Sağlık Bakanlığı yoktu. Sağlık ve Sosyal Bakanlığı ilk kez birinci Meclis döneminde kuruldu arkadaşlar. Ve ilk Sağlık Bakanımız da Doktor Adnan Adıvar'dır. Soru çok kurnazca hazırlanmış değerli arkadaşlar. Evet, bu maddelere göre Teşkilat-ı Esasiye Kanunu ile ilgili aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yapılamaz? Şimdi Teşkilat-ı Esasiye Kanunu dedi bizim bin dokuz yüz yirmi bir Anayasamız. Bakalım bilgiler neler? Ocak yirmi bir tarihli Teşkilat-ı Esasiye Kanunu bazı maddeleri şunlardır. Meclis Başkanı hükümetin de başkanıdır. Buradan ne çıkar arkadaşlar? Güçler Birliği çıkar. Meclis hükümeti modeli çıkar. Din ve şeriat işlerini yürütmek T B M M'nin görevidir. Anti-laik bir durum ortaya çıkar. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Milli egemenlik vurgusu. T B M M üstünde hiçbir kuvvet yoktur. Burada da saltanata tepki var. Evet, değerlendirmelerden hangisi yapılamaz? Laik düşünceyle hazırlanmıştır. Ayda hemen bulduk. Arkadaşlar din ve şeriat işlerini meclis yürütecek, onun görevidir diyorsa, şeriat görevlerini meclis icra edecek diyorsa laik düzenle hazırlanmıştır diyemeyiz. Anti-laiktir. Güçler Birliği var. Meclisin başkanı aynı zamanda hükümetin başkanıdır. Milli irade vurgusu şurada. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Meclis hükümeti sistemini nereden yakalıyoruz? İki yerden arkadaşlar. Özellikle şurası. Meclisin başkanı hükümetin başkanıdır. Bir de şu cümleden de kısmen çıkar. Meclisin üstünlüğü anayasal hale gelmiş. Zaten anayasada vurgu yapılmış. Güzel soru değerli arkadaşlar. Gelişmelerden hangilerinin Sakarya Savaşı'nın kazanımları arasında yer aldığı söylenebilir? Biliyorsunuz Sakarya Savaşı'nın bir adı Subaylar Savaşı, diğer adı Melhame-i Kübra arkadaşlar. Ve bu savaşın kazanımları arasında yer alanları istiyor. İngilizlerle esir değişimi sözleşmesinin yapılması. Evet, Sakarya'dan sonra Ankara Antlaşmamız var, Kars Antlaşmamız var, İngilizlerle esir mübadelesi ve Ukrayna Dostluk Antlaşması vardır. İtalyanların Anadolu'yu tamamen boşaltması Sakarya'nın sonucuydu. Nasıldı arkadaşlar hatırlayalım. İtalyanlar ikinci İnönü'nde boşaltmaya başladılar. Kütahya Eskişehir'de biz yenilince çekilmeyi durdurdular. Sakarya'da tamamen çekip gittiler. O zaman bu da var arkadaşlarım. Fransızların Zonguldak'tan çekilmesi hayır arkadaşlar. Bu ikinci İnönü Savaşı'nın sonucudur. O zaman bir ve iki Sakarya, üç numaralı öncül ise ikinci İnönü'nün sonucu. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde hem T B M M Başkanlığı hem de Başbakanlık görevlerinde bulunmuştur? Bakın şimdi iki görevde de bulunan kişiyi bulmamızı istiyor. Böyle seçeneklere baktığımız zaman mesela İsmet İnönü olamaz. Niye? Başbakanlık yapmıştır ama meclis başkanlığı yapmamış. Celal Bayar başbakanlık yaptı, Cumhurbaşkanlığı yaptı ama meclis başkanlığı yapmadı. Kazım Karabekir ise meclis başkanlığı yaptı ama başbakanlık yapmadı. Rauf Orbay Cumhuriyet'ten önceki dönemde, yani başbakan kelimesini kullanabiliriz ama evet kullanırız. Cumhuriyet'ten önceki dönemde hükümet başkanıydı, öyle diyelim. Fethi Okyar, Fethi Okyar hem başbakandır hem de arkadaşlar meclis başkanıdır. Nasıl? Cumhuriyet'in ilanıyla ilk meclis başkanı Ali Fethi Okyar'dır. Şeyh Said İsyanı başladığında Ali Fethi Okyar hükümeti vardı. Onu da hatırlatmakta fayda var.
Aşağıdakilerden hangisi orduyu siyasetten ayırmaya yönelik düzenlemeler arasında yer alır? Seçeneklere baktığımız zaman Firariler Kanunu meclise karşı isyancılar için çıktı. Seçim sisteminin değiştirilmesi demokrasinin uygulama yöntemiyle ilgilidir. Cumhuriyetin ilanı rejimin belirsizliğini giderdi. Şeriye Evkaf'ta arkadaşlar Vakıflar Genel Müdürlüğü ve Diyanet İşleri Başkanlığı kuruldu. Orduyla alakası yok. Erkan-ı Harbiye vekaletinin kaldırılmasıyla Milli Savunma Bakanlığı ve Genelkurmay Başkanlığı kuruldu. Ordu siyasetten ayrıldı. Dış politikada barışçıl bir yöntem izlediğimiz ve izleyeceğimiz de ortaya, ortaya çıkmış oldu değerli arkadaşlar. Atatürkçü düşünceye her türlü gelişmeye açık ve çağın ihtiyaçlarına cevap veren bir nitelik kazandıran ilke hangisidir? Bakın her türlü gelişmeye açıksa, çağın ihtiyaçlarına cevap verecek bir nitelik taşıyorsa bu ilke hangisidir? Elbette ki inkılapçılıktır. Yenilik vurgusu var çünkü paragrafta. Eşitlik vurgusu olsaydı halkçılık, din vurgusu olsaydı laiklik, yönetimle ilgili, partiyle ilgili, seçimle ilgili vurgular olsaydı cumhuriyetçilik, bağımsızlık ve Türklük, millileştirme gibi vurgular olsaydı milliyetçilik diyebilirdik değerli arkadaşlar. yirmi üçüncü sorudayız. Türkiye Cumhuriyeti aşağıdaki konulardan hangisini kendisinin bir iç meselesi kabul edip hiçbir ödün vermemiştir? Nüfus mübadelesi Yunan'la yapılan görüşmelerle, antlaşmalarla, ahali antlaşmasıyla çözüldü. İç meselemiz değildi. Borçlarda birçok ülkeyle muhatap olduk. Özellikle de Fransa'yla üç kere de krize dönüştü. Musul'da İngiltere ve Irak'la müdahale, e, muhatap olduk. Demek ki kendi içimizdeki bir sorun değil. Boğazlar arkadaşlar birçok devletin imza attığı Montreux ile lehimize çözüldü. Yabancı okullarda Fransa konuyu uluslararası arenada gündeme getirmek istedi ama biz her seferinde onu reddettik. Bu bizim iç meselemizdir. Kimse buna müdahale edemez dedik ve zaten tevhid-i tedrisatta okullar M E B'e bağlanmıştı. Beden eğitimleri Türk müfettişlerine bırakılmıştı arkadaşlar. Balkan Antantı'nın imzalanmasında gelişmelerden hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Şimdi Balkan Antantı bin dokuz yüz otuz dörtte T Y R diye şifremiz var ya arkadaşlar. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya değil mi? Bunun yapılmasına hangileri etkili olmuş? E, saldırgan politikalar, Almanya'nın ve İtalya'nın saldırgan politikaları etkili olmuştur. Nüfus mübadelesi sorununun devam ediyor olması olmadı. Nüfus mübadelesi sorunu otuzdaki Ankara Antlaşması, diğer adı Ahali Antlaşması ile çözüldü. Bu çözüm zaten buna olumlu zemin hazırladı arkadaşlar. Sorun devam etmiyordu. Burada bir bilgi hatası var. Kandırmak için verilmiş. yirmi beş numaralı sorumuzdayız. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yenilen devletlerle yapılacak barış antlaşmalarının esaslarının belirlendiği, aynı zamanda müttefik devletler arasında önemli görüş ayrılıklarının yaşanmaya başladığı konferans hangisidir? Şimdi arkadaşlar şurada barış antlaşmalarının esasları kelimesini görürseniz gözü kara hangi soruda, hangi denemede, hangi sınavda çıkarsa Potsdam'ı işaretle. yüzde doksan küsür tutar eğer aykırı bir cümle yoksa. Bir de Potsdam'da arkadaşlar Almanya'yı ve Avusturya'yı kendi aralarında böldüler. Mesela Berlin'i dörde böldüler. Rusya'sı, İngiltere'si, Fransa'sı, Amerika'sı böldü kendi arasında. Ve bu bölüşmede de yine problem yaşadılar. Anlaşamadılar hangi parça kime kalacak konusu aralarında bir anlaşmazlığa neden oldu. Dolayısıyla cevabımız Potsdam Konferansı'dır arkadaşlar. Aynı zamanda üç büyüklerin de son konferansı oluyor. Peki.
İsrail işgalindeki Kudüs'ün Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'nın bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kundaklanması hadisesinin aşağıdaki gelişmelerden hangisinin yaşanmasına ortam hazırladığı savunulabilir? Şimdi arkadaşlar Avusturya kökenli bir Hristiyan geliyor, Kudüs'teki Mescid-i Aksa'yı kundaklıyor. Ateş atıyor arkadaşlar. Ve bu olay İslam dünyasında büyük bir tepkiye neden oluyor. Ve o güne kadar dağınık olan İslam dünyası İslam Konferansı örgütünü bu olaydan sonra kuruyor arkadaşlar. Hani derler ya, her şerde bir hayır vardır değerli arkadaşlar. Evet, son sorumuz yirmi yedinci sorudayız. Rusya Federasyonu ile yaptığı Güney Osetya Savaşı'nın ardından iki bin sekiz yılında Bağımsız Devletler Topluluğundan ayrılan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar Güney Osetya Savaşı ve Abhazya bölgeleri vardı. Osetya, Abhazya, bunlar Gürcistan'ın parçalarıydı. Ve Ruslar burada ayrılıkçı hareketleri destekledi. Hatta savaşa direkt müdahil oldu. Ve Gürcistan'a destek vermek amacıyla da Amerika boğazlarımızdan savaş gemilerini geçirip Karadeniz'e götürdü. Hatta neredeyse Montreux'u delecek ve bozacaktı. Büyük kriz yaşanmak üzereydi. Son anda geri dönüş yaptı. Ve iki bin sekiz Rusya-Gürcistan Savaşı'ndan sonra Gürcistan elbette ki Bağımsız Devletler Topluluğundan ayrıldı. Ukrayna ise iki bin on dörtte Kırım probleminden dolayı ayrılmıştır. Bağımsız Devletler Topluluğu bin dokuz yüz doksan birde S S C B'nin dağılmasından hemen sonra Alma-Ata'da kurulmuştu değerli arkadaşlar. Peki. Değerli arkadaşlarım, çalışmalarınıza olağanüstü başarılar diliyorum. Lütfen pes etmeyin, gevşemeyin değerli arkadaşlar. E, bireysel problemlerimiz, çevresel mazeretler, problemler mutlaka insanı etkiliyor. Ne olursunuz şu kalan iki üç haftada azminizi koruyun, gayretinizi artırın değerli arkadaşlarım. Biz de sizler için durmuyoruz, çalışıyoruz. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Sağlıcakla kalın, Servan Hoca ile kalın.